Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Kel Kafalı Dağlar hikayesini anlatacağım. Evet. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu sıra dağlar yan yana ve mutluluk içinde yaşarmış. Ağaçların güzelliği, kuşların cıvıltısı ile dağların günleri çok neşeli geçermiş. Günlerden bir gün bazı insanlar bu neşeli dağların yanına gelmişler. O güzel ağaçları bir bir kesmeye başlamışlar. Yere devrilen yüzlerce yeşil ağacı parçalayarak odun haline getirmişler. Kamyonlar ile bu odunları taşımışlar. İnsanlar bu olan bitene hiç mi hiç aldırış etmemişler. Ağaçlar kesilince kuşlar ve ormanda yaşayan hayvanlar bu dağlardan göç etmek zorunda kalmış. Sıra dağlar tamamen yalnız kalmış ve çok üzülmüşler. Kurak topraklarına bakıp bakıp ağlıyorlarmış. Ama üzülmeleri hiçbir şeyi değiştirmemiş. Kara bulutlar dolaşmış dağların üzerinde. Fakat o da ne? Günün birinde büyük bir gürültü kopmuş. Sanki yer yerinden oynuyormuş. Ardından da kayalar yuvarlanmaya başlamış. Dağlar üzerlerindeki toprağı tutmaya çalışmış. Ancak bir türlü becerememişler. Bizim kel kafalı dağların tepelerinden aşağı doğru o kadar çok toprak kaymış ki dağların üzerindeki topraklar bir anda her yeri kaplayıvermiş. Bölgede yaşayan insanlar ne yapacaklarını bilemez olmuşlar. Dağlardan inen bu büyük toprak kaymalarını onlar da bir türlü durduramamış. Evler, yollar, her taraf toprak göçükleriyle dolmuş. Yaşlı bir dede çıkıp insanlara seslenmiş. Ey insanlar! Dağlardaki tüm ağaçları kestiniz. Dağlar da tıpkı kel kafalı insanlara döndü. Üstündeki her şey kayıyor. Saçı olsa kaymazdı demiş. İnsanlar yaşlı dedeye hak vermiş. Dağlar, ağaçlar kesildiği için kel kaldı. O yüzden bu toprak kayması meydana geldi. Eğer ağaçlar olsaydı bu toprakları tutardı demişler.
İnsanlar bu toprak kaymalarından sonra hatalarını anlamışlar. Nasıl bir çözüm yolu buluruz diye kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. En sonunda dağlara genç ağaç fidanları dikmeye karar vermişler. Herkes eline birer ağaç fidanı alarak mutsuz sıra dağlara doğru yola çıkmış. Yeşil ağaç fidanları dikerek tüm dağları yemyeşil hale getirmişler. Kuşlar tekrar ötmeye başlamış. Bizim dağlar da artık yalnız değiliz diye çok mutlu olmuşlar. Ağaçlar büyüdükçe dağlardaki toprak kaymaları sona ermiş. Göç eden hayvanlar geri gelmeye başlamış. Kuşlar tekrar yuva kurmuş ağaçlara. Kel kafalı sıra dağlar eskisi gibi mutlu günlerine geri dönmüşler. Hikayemiz burada sona erdi çocuklar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.